Sağ ol. neredesin anneciğim? Bu ne televizyondan Suprunkileri açmışsın izliyorsun anneciğim ya? Anne anne. Kim açtı? Bilmiyorum. Kendi kendine odamdan mi açıldı bu? Odan Odan odamda Suprunkiler mi var? Kaç tane gelmişler anneciğim? Gel bakalım bakayım. Kaç tane gelmişler? Kaç tane gelmiş? Tut tut ayıcığını tut Gel bakalım gidip git Hepsi gelmişler mi kahverengi gri siyah Bakalım Odadan masanın odasında Sprinkler varmış arkadaşlar bakmaya gidiyoruz Anneciğim oradalar Ay orada ne yapıyorlar Hepsi değişik değişik hareketler yapıyor Anneciğim şunlara bak ya Masal görüyor musun Ne yapacağız şimdi Ne yapmamız lazım Hadi bir plan düşün Abur cuburlu istemiyor onlar anneciğim ya başka bir şey düşün. Musal <laughs> abur cubur istemiyor onlar diyorum sana. Bunlar var abur cuburların. Hayır o dökülüyor onu veremem şimdi. Geç. Hadi ne yapacaksın şimdi onlar sprinklerleri nasıl kovalayacaksın? Ha? Nasıl kovalayacaksın anneciğim? Ha? Onlar nasıl göndereceğiz anneciğim evimizden? Bizim evimize niye gelmiş onlar? Bilmiyorum. He? Bilmiyorum. İki tane kornetin var senin. Bir tane de celibonun var. Bunları almaya gelemezler yani. Başka niçin gelmişler? Değişik değişik hareket yapıyorlar. Ses çıkartıyorlar bunlar ya. Şey, şey... Ne istiyorlar? Celibon. Şey, Celibon şey, mu istiyorlar? Hı. Ne yapacağız ya? Şey, de, şey, de, şey, de. Nasıl yapacağız ya? Hadi bir şey düşün anneciğim ya. Saklan hadi bir yere. <laughs> Masa. Balkondan sesler geliyor. Korkunç korkunç sesler. Çok korkunç ses anneciğim. Bilmiyorum kim olduğunu. Çaki mi geldi acaba? Bebek sesi. Bebek sesi mi var? Ağlıyor mu gülüyor mu belli değil ama. Çok değişik değişik ses çıkartıyor annem balkona mı bakacağız? Şey, tom mu gelmiş? Bir ben bakayım dur. Hala sesler devam ediyor arkadaşlar. İnsan çıktı orada. İnsan hala bir sesler geliyor. Bebek ağlama sesi gibi korkunç korkunç sesler geliyor ya. Tarafta şey var. Suprink. Suprinkiler mi var? Yok suprink yok. Tom. Tom var. Tom, Tom mu geldi? <laughs> Ama karar ver anneciğim. Suprunkiler mi geldi, Tom mu geldi? Bak televizyonda suprunkiler açık. Tom. Ha? <laughs> Hayır Tom gelemez. Sesleri duyuyor musun? Nereden geliyor? Hangi odadan geliyor? Bakalım gel. Korkuyorum ben. Ne sesi bunlar ya? Korkunç korkunç sesler geliyor. <laughs> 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 Masal. Duyuyor musun? Burada var mı kimse? Burada kimse yok. Diğer odaya bakalım. Burası da senin odan. Sprinkler var sadece anneciğim. Hala orada bekliyorlar. Ne yapacağız şimdi? Hı? Ne yapacağız anneciğim? Bir şey düşün. Nereye saklanalım? Saklan geç. Kapının arkasına saklandım. Sen? Yanıma mı geliyorsun? arkasına saklandık arkadaşlar biz. Bakayım geliyorlar mı? Evet koridorda geliyorlar anneciğim ya. Dört tane var. Üç dört tane tüfrinki var böyle renk renk dans ederek geliyorlar. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Nasıl bilmiyorsun anneciğim? Bir şey söylesene. Ben korkuyorum ama. Polis. Polisi mi arayalım? <laughs> He?